Selam arkadaşlar. Şimdi demiş ki arkadaşımız sarı saçlı kız beni öldürmeye çalıştı. Yani vurmaya çalıştı. Tabii ki de ben hemen onu öldürürüm. Evet. Arkadaşlar şimdi bu arada şey yorumlara şey yazmış. İki tane kişi. Arkadaşlar interneti kapattım şimdi. Öyle daha iyi oluyor. Şimdi demiş ki bende aletler yok, bende de falan yazmışlar. Arkadaşlar ona bir sonraki videoda size açıklayacağım nasıl yapılır. Evet. Heh, bu kıyafet olsun. Gidelim hemen o sarı saçlı bulalım. Merak etme aşkım, ben öldüreceğim onu. Bakayım neredesin? Buldum. Buldum, buldum, buldum. O, bu değil. Bunlar daha şey cin oluyor. Bunlar daha cin oluyor. Bunları alalım.
ついてきて。
Bunu alalım. Bu arada arkadaşlar uzun saçlı kısa saçlı falan da yazın çünkü bilmiyorum hangisi. Veya üzerinde maske veya tacı olan. Bak nasıl geliyor, bak şuna bak. <laughs> Gel kız. Bu arada üstümdeki çok güzel ama kıyafet yakışmamış. Bence sarı daha çok yakıştı. Evet şimdi bir önceki de Spark'la öldürdük. Şimdi Bats'la öldürelim. Kimse yok değil mi? Ay pardon.
よいしょ。
Ya an. Sen kimsin ha? Sen kimsin bana? Kimsin sen vuruyorsun? Ay alamadım. Sen kimsin vuruyorsun ya? Ay aa! Ya ben ne yapıyorum ya? Neyse. Hak etti ya. Ay her yerimde kan oldu ya. Öf. Evet sen kimsin ya?
よいしょ。
Tamam öldürdüm. Çok güzel öldürdüm hatta. Gördüğünüz üzere. Evet şu kanları da temizleyelim. Polisler görmesin. Kimse de şüphe anlamasın. Benim kanımı da bulamazlar yani. Değil mi? Hoppa. Ay. Ay bismillah. Ben neredeyim? Ay. Hoppa. Şöyle. Şunları da. Ay, bunları niye temizlemiyorum? Heh. Tamam. Temizledim sanırım. Evet. Bunları bırakalım. Temizledim mi gerçekten? Bakayım. Aç şunu. Aç susam açıl. Aa, açılıyor musun? Bakayım. Evet. Gerçekten de her şey bitti. Ben gidiyorum şimdi yıkanmaya. Sonra geliyorum sınıfıma. Evet yıkanalım. Piş, piş. Evet yıkandım. Hemen gidelim çantamızı da alalım.
よいしょ。
Kedimize de bay bay diyelim. Ve arkadaşlar gidiyoruz. Bitti arkadaşlar. Öldürdüm. Siz daha yorumlayı falan yazın. Ben yaparım. Orada bazı kişiler var ama neyse görmediler herhalde. Merhabalar, ben sınıfıma gidiyorum. Ve o kızın oturduğu yer... Aa ben bu kızı öldürmüştüm ama neyse. Oturalım. Ay, oturamıyorum. Ay, oturamıyorum. Ve arkadaşlar buraya kadar seviyorum. Bay bay.